Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ramo dizisiyle büyük bir çıkış yakalayan Esra Bilgiç'le Bir Zamanlar Çukurova'da adından söz ettiren Uğur Güneş'in yeni sezonda Fox T V'de yayınlanacak Kanunsuz Topraklar'da başrol oldular. Dizi bir dönem dizisi olacak ve bin dokuz yüz otuz dokuzlu yıllarda geçecek ve toprak meselesi olacak. Yani aynı Bir Zamanlar Çukurova gibi. Yani bu konulara Uğur Güneş Yılmaz karakteriyle birazcık alışık, alışık. Ama bakalım Esra Bilgiç bu tarz konulu bir diziye nasıl olacak, çok merak ediyorum ve heyecanla da bekliyoruz takip etmek için. Sizler diziyi izleyecek misiniz? Peki partner uyumunu nasıl buldunuz? Sizce dizi tutar mı? Dizinin İstanbul'da çekileceğini duydum.